Evet. <clears throat> Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün 3. sınıflarla 17. dersimiz olan nesne ve şekil grafiğini yorumlama kısmına bahsedeceğiz. Nesne ve şekil grafiği nedir? Onu yorumlamaya çalışacağız. Beraber onunla ilgili sorular çözeceğiz. Aslında böyle bununla ilgili kısa bir anlatım yapıp daha sonra bu grafiklerle ilgili sorular çözmeye çalışacağız. Şimdi nesne ve şekil grafiği dediğimiz kısım şu. Şöyle bir şekil grafiğimiz var. Tamam mı? Örnek veriyorum, burada nesnesel gösterim olarak şöyle bir daire, iki daire, üç daire, dört daire, beş daire olsun. Burada 1, 2, 3, 4 olsun. 1 olsun, 2 olsun, 1, 2, 3, 4, 5 olsun. Tamam mı? 5, 4, 3, 2, 1. Örnek veriyorum, burası da A, B, C, D gibi şehirler olsun. Şimdi A, B, C, D şehrinde bir yarışma olsun. Yani bir yarışma var. Bu yarışmada A, B, C, D şehrinden katılan ya da A, B, C, D okullarından katılan öğrenciler olsun. Bu öğrencilerden kaç tanesi D sınıfında, mesela D okulundandır? Mesela kaç tane D okulundan var diye sorduğumda şekilsel olarak buraya baktığımızda burada bizim için 1, 2, 2 tane, yani A şehrine bakıyoruz ya da A okuluna bakıyoruz. A okulundan katılan kaç tane kişi var? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Yani A'da 5 tane öğrenci var değil mi? 5 tane öğrenci var. A okulundan katılan. Bunu bu şekilde gösteriyoruz. Burada demek o istiyor ki şuradaki okul olsun. Okul. Buradaki öğrenci sayısı. Şimdi öğrenci sayısı burayı verdiğine göre, aşağısı da okulu verdiğine göre ben şu yorum yapıyorum. Diyor ki A okulundan 1, 2, 3, 4, 5 tane öğrenci katıldı yarışmaya. B okulundan yukarıya doğru 1, 2, 3, 4 tane öğrenci katıldı. 4 tane öğrenci katıldı. Şimdi C okuluna bakıyorum. C okulundan 1, 2 tane öğrenci katıldı. C okulundan 2 tane öğrenci katıldı.
Sonra geldim D okuluna geldim. D okulundan da 1, 2, 3, 4, 5 tane öğrenci katıldı. Evet, D okulundan da 5 tane öğrenci katıldı. Tamam mı? Öğrenci yarışmaya katıldı. Şimdi gördüğünüz üzere bu grafikte yorumlamamız bu şekilde. Peki başka ne tarz bir grafikte ne tarz bir şey yapar? Bir tane daha yapalım ve bununla ilgili kısmı geçelim. Şimdi şöyle olsun. Tamam. Şöyle olsun. Ahmet, Fatih ya da şöyle yapalım. A, B, C, D öğrencisi var olsun. 60, 70, 80, 90. Bunlar not olsun. Bunlar da öğrenci olsun. Öğrencinin ismi. Mesela bu buraya gelsin. Şöyle. Bu buraya gelsin. Şöyle. Sonra bu buraya gelsin. Bu da şöyle gelsin. Şimdi şöyle. Sorumuz şu. Mesela A, B, C, D şeklinde öğrencilerimiz var. Bu öğrencilerden notlar alınmış. Notlarımız bu şekilde. 4 tane öğrencinin notu var. Bu 4 öğrencinin aldığı notları tabloda yorumlayabilirim. Ne yorumlayabilirim? Öğrencilerin aldığı notu yorumlayabiliriz, değil mi? Mesela öğrencilerin aldığı not. Bunu biliyor muyum? Biliyorum. A öğrencisi 60 almış. B öğrencisi 80 almış. C öğrencisi 90 almış. D öğrencisi ise 70 almış. Yorumlamamız gördüğünüz üzere bu şekilde. Ya da ne diyebiliriz? Diyebiliriz ki 70 üzeri alan öğrenciler hangisi? 80 ve altı alan öğrenciler kimler? 90 ve altı alan öğrenci kim? Ya da 60 ve üstü, değil mi? Bunları bu şekilde yorumlayabiliriz. Neye göre yorumlayabiliriz? Buradaki tabloya göre. Ben buradaki tabloya göre istediğim şekilde yorumlayabiliyorum. Bununla ilgili sadece yorumlama olarak gösterdik. Bir sonraki videomuzda bununla ilgili örnekler çözeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.